Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü, bugün bazı iller için önemli uyarılarda bulundu. Müdürlükten yapılan yazılı açıklamaya göre, yarın ilk saatlerden itibaren Çanakkale'nin doğusu ile sabah saatlerinden itibaren Balıkesir, Bursa, Yalova, Kocaeli, Sakarya ve Düzce'de kuvvetli yağmur ve sağanak öngörülüyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden İstanbul için yapılan, Sarı Uyarı adlı açıklamada, İstanbul'daki yağmur ve sağanak yağışın sabah ilk saatlerden itibaren kuvvetli Poyraz'la, kırk ila yetmiş kilometre saat beraber etkili, on beş ila yirmi beş kilogram bölü metrekare olması bekleniyor. Yağışın öğle saatlerinde, kuvvetli rüzgarın ise perşembe gece saatlerinden sonra etkisini kaybedeceği tahmin ediliyor. Başta ulaşımda aksamalar olmak üzere yaşanabilecek olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunmalıdır, denildi. Balkanlardan gelen soğuk havanın etkisine giriyoruz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü İstanbul'da bu gece saatleri itibariyle kuvvetli yağış ve rüzgar bekleniyor. Özellikle gece saatlerinde su baskını ve sellere dikkat etmek gerekli, dedi. Ayrıca rüzgar hızının yetmiş kilometre bölü saniye civarına çıkabileceğini de dile getiren Demirhan, rüzgardan dolayı çatıların, balkonlardaki eşyaların uçması, ağaç dallarının kırılması sonucu kazalar yaşanabilir. Perşembe günü sıcaklık beş ila yedi C derece civarına gerileyebilir. Ayrıca deniz trafiği aksayabilir. Bu koşullar cuma sabah saatlerine kadar devam edebilir. Cumartesi sıcaklıklar artacak, salı ve çarşamba yağışlar devam edecek. Meteoroloji uzmanı Demirhan sıcaklıkların cumartesi günü artmaya başlayacağını dile getirerek, cumartesi günü itibariyle sıcaklıkların artmasını bekliyoruz. Pazar günü de on dört C dereceye kadar çıkabilecek olan günün en yüksek sıcaklığı, pazartesi günü yağışın başlamasıyla birlikte on iki C dereceye kadar gerileyebilir. Salı ve çarşamba günü de yağışın devam etmesini ve sıcaklıkların düşmesini bekliyoruz, ifadelerini kullandı. beş ila yirmi santimetre kar yağışı olacak. Soğuk hava çarşamba gece saatleri itibariyle Batı Karadeniz'de de kendisini hissettirebilir. on bir Mart Perşembe günü soğuk havasının daha belirgin şekilde etkili olması beklenirken, Batı Karadeniz'in iç kesimleri, İç Anadolu'nun doğusu, Bursa ve Eskişehir'in yüksek kesimlerinde ve Doğu Anadolu'da karla karışık yağmur ve kar şeklinde görülecek yağışlar bekleniyor. Marmara'nın doğusu ve Düzce'nin yüksek kesimlerinde ise karla karışık yağmur ve yer yer kuvvetli, beş ila yirmi santimetre, kar yağışı tahmin ediliyor.